Bugün internette dolaşan her on videodan dokuzu bir yılda nasıl zengin oldum diye başlıyor. Ama gerçek şurada. Şimdi sana bir soru. Sence zenginlik ne zaman başlar? kırk yaşında mı? Bitcoin alınca mı? Yoksa borsadan hemen zengin olmak isteyince mi? Bence zenginlik ilk defa paranın kıymetini anladığında başlar. Şimdi diyorsun, iyi de nereden başlayayım? Heh, işte orası önemli. Şimdi beni iyi dinle. Birileri çıkıp bir yılda on milyon T L kazandım deyince hepimiz bir an durup düşünüyoruz. Acaba ben yanlış mı yapıyorum? Hayır, ama eksik yapıyorsun. Hadi gel seni Warren Buffett'la tanıştırayım. Ama milyarder kısmıyla değil. on bir yaşındaki çocuk haliyle. Yani bizim aklımızın hiçbir şeye ermediği yaşlarda. Evet, on bir yaşında. Warrenbuffet on bir yaşında ilk hisselerini aldı. on üç yaşında vergi beyanı verdi. Daha ergenken bile diyordu: ben gelecekte zengin olacağım. Ama onun zenginliği şansa, mirasa, N F T'ye yani benzersiz dijital varlıklara dayalı değildi. Her sabah gazete dağıtan, sakız satan, pinball makinesiyle dükkanlara ortak olan bir çocuktu. Hangimiz o yaşlarda bu kadar iş yapabilirdik?
What are, say, three pieces of advice you would give to people who are looking to succeed in business?
Well, I, by far the best investment you can make is in yourself. I mean, uh, for example, communication skills. I tell the students that come that, uh, they're going to graduate schools and business, and they, they're learning all these complicated formulas and all that. If they just learn to communicate better, and both in writing and in person, they increase their value at least fifty percent.
Kısacası zenginlik onun için bir hayal değil, bir plandı. Buffett hala aynı evde yaşıyor. elli yıldır değişmedi. Sabah kahvaltısı fast food. Bu kadar milyar dolarları var ama hala sade yaşıyor. Çünkü o diyor ki, paramı başkalarına göstermek için değil, özgürlüğüm için biriktiriyorum.
But let's just imagine I'm gonna let each one of you pick out the car of your choice, any color, and it'll be at your house tomorrow. And the catch is that it's the only car you're going to get in your lifetime. Now, what are you going to do knowing that that's the only car you're ever going to have and you love that car? <laughs> You're going to take care of it. Now, what I'd like to suggest, you're not going to get only one car in your lifetime, but you're gonna get one body and one mind, and that's all you're gonna get.
Yani tutumluluk eşittir cimrilik değil. Bu bir duruş. Sen de bak etrafına. Yeni telefon alırken rahatız ama yatırım yaparken hemen riskli diyoruz. Peki hangisi daha riskli? yüz bin liraya iPhone almak mı yoksa bin lirayla borsa öğrenmek mi? Buffett yatırım yaparken diyor ki hisse senedi alma, şirket al. Yani ne alacağının değil, neden aldığının önemi var. En sevdiği şirketlerden biri Apple. Çünkü Apple bir ürün değil, bir alışkanlık. Ayrıca kripto sorulduğunda şöyle dedi.
Anlamadığım işe yatırım yapmam. Bugün insanlar anlamadığı işe giriyor. Sadece fiyat yükseliyor diye yatırım yapanlar var. Unutma, trend değil, temel analiz zengin eder. Bugün çoğu insan yatırım yapmak istiyor ama tasarruf yapmıyor. Herkes pasif income yani pasifgelir istiyor. Ama bilgiye yatırım yok. Buffett'ın servetinin yüzde doksanı altmış yaşından sonra geldi. Çünkü zaman dostundur. Sabreden kazanır. Ama biz ne yapıyoruz? üç gün sonra olmuyor bu işler ya deyip bırakıyoruz. Zenginlik bir sonuçtur. Başlangıç noktası alışkanlıklarındır. Buffett gibi yaşamak kolay değil ama onun gibi düşünmek mümkün. Bu video sadece Warren Buffett'ı değil seni anlatıyor. İşte sana beş adım. Giderlerini yaz. Her ay yüzde on tasarruf et. Anlamadığın işe girme. Trend peşinde koşma. Bilgiye yatırım yap. Bunları yap. Zenginlik seni kovalar zaten. Zenginlik aslında dışarıda değil, senin zihninde başlıyor. Çünkü bilgi herkese açık ama onu kullanmak sana bağlı. Paranı yönetmezsen birileri senin adına yönetir. Bugün küçük bir karar ver ve tasarrufa başla. Çünkü bu videodan sonra artık bahanen yok. Şunu unutma, Buffett zenginliğe ulaşmadı. O zenginliği yaşadı. Yorumlara hikayeni yaz. Beğen, abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.